Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kış sebzeleriyle yapabileceğiniz birbirinden kolay ve lezzetli tarifler paylaşacağım. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bu yemek tariflerini mutlaka kaydedin, çok seveceksiniz. Öncelikle bir adet soğanı küp küp minik minik doğruyorum. Daha sonra pırasaları doğruyorum. Kalın olan kısımlarını da görmüş olduğunuz gibi ortadan ikiye bölüyorum ve bu şekilde doğruyorum. Pırasalarımız hazır. Tencereye yeteri kadar zeytinyağını koyuyorum. Üzerine soğanları koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar toz şeker ilave ediyorum. Toz şeker soğanın daha çabuk kavrulmasını sağlayacak. Soğanlar hafif pembeleşene kadar kavuruyorum. Daha sonra sarımsağını ekliyorum ve sarımsağın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. Doğradığımız pırasaları ekliyorum. 5 dakika kadar kavuruyorum. Pırasalar kavruldukça yumuşayacak ve küçüleceklerdir. Bu şekilde kavurduktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı da biber salçası ekliyorum. Yaklaşık 2-3 dakika daha kavuruyorum. Daha sonra üzerine baharatlarını ekliyorum. Tuz, karabiber ve kırmızı toz biber ekliyorum. Baharat miktarlarını damak tadınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Baharatlarla birlikte de birkaç tur kavurduktan sonra üzerine 1 su bardağı sıcak su ekliyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Pırasalar yumuşayana kadar pişiriyorum ve ara ara kontrol ediyorum. Suyu az gelirse sıcak su ekleyebilirsiniz. Ben hiç eklemedim ve suyunu çekene kadar 20 dakikada pişirdim. Bu süre farklılık gösterebilir. Kontrollü bir şekilde yemeğimizi hazırlayalım. Pırasa kavurmamız hazır. Tam kıvamında çok güzel pişti. Soğuduktan sonra dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Hem çok pratik hem de çok lezzetli, hiç vaktiniz olmadığında şipşak hazırlayabileceğiniz sağlıklı ve doyurucu bir yemek tarifi. Ben üzerine sarımsaklı yoğurt dökerek servis ediyorum. İsterseniz tereyağlı biberli bir sos da hazırlayabilirsiniz. Çok yakışıyor. Bu güzel tarifi mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Şimdi de lahanayla hem sağlıklı hem doyurucu nefis bir yemek tarifi hazırlıyoruz. Lahanayı ince ince doğruyorum. Kolay pişirebilmek için de derin bir tencere tercih ediyorum. Yeteri kadar zeytinyağını koyuyorum. Üzerine piyazlık doğradığım soğanları ekliyorum. Yine aynı şekilde soğanların çabuk kavrulması için bir tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Soğanlar diriliğe gidene kadar kavuruyorum. Yarım su bardağı bulgur, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçasını da ekleyerek kavurmaya devam ediyorum.
Bir su bardağının 3'te 1'i kadar da sıcak suyu ekliyorum, karıştırıyorum. Suyunu çekene kadar kavuruyorum. Tuz ve baharatlarını ekliyorum. Kırmızı biber ve karabiber ekledim. Sizler de damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Doğradığımız lahanaları da azar azar ekleyerek kavurmaya devam ediyorum. Lahanalar çabucak sönecektir. En son 2 su bardağı sıcak su koyduktan sonra karıştırıyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Ara ara kontrol ederek pişiriyorum. Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Özellikle yapmış olduğunuz yorumlar, beğeniler, paylaşımlar videomun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlıyor. Bana destek olmak için yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunabilirsiniz. Beni nerelerden izliyorsunuz, hangi şehirlerden takip ediyorsunuz paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir, bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Yemeğimiz servise hazır. Dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Hem çok kolay hem de çok pratik bu lahana yemeği tarifini mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Şimdi de kış sebzeleriyle fırında karışık kızartma tarifi hazırlayacağız. Brokoli ve karnabaharı küçük küçük çiçeklerine ayıralım. Sirkeli suda bekletelim. Yıkayıp kabuklarını soyduğumuz, temizlediğimiz havuçları da görmüş olduğunuz gibi doğruyorum. Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. Zeytinyağı ve baharatları ekliyorum. Tuz, karabiber, pul biber ve kimyon koyuyorum, karıştırıyorum. Sebzeleri fırın tepsisine üst üste gelmeyecek şekilde koyuyorum. Üzerine hazırladığım sosu döküyorum ve sebzelerin her yerine eşit bir şekilde gelmesi için karıştırıyorum. Sebzelerin çok fazla üst üste gelmemesine dikkat edin. Eğer böyle olursa sebzeler sulanır, istediğimiz kıvamda pişmez. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında sebzeleri kızartalım. Fırında karışık sebze kızartmamız servise hazır. Ben mini fırın kullanıyorum. 200 derece fırında yarım saat pişirdim. Bu süre farklılık gösterebilir, kontrollü olalım. Brokoli ve karnabaharın sap kısımlarından pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Sebzelerimiz tam kıvamında çok güzel pişti. Hem çok sağlıklı hem de çok kolay ve pratik bir yemek tarifi. İsterseniz yemeklerin yanında garnitür olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz tek başına bir öğün olarak tüketebilirsiniz. Yanında sarımsaklı yoğurt ile servis edebilirsiniz. Veya sebzeleri daha küçük parçalara bölerek yoğurtlu bir salata hazırlayabilirsiniz. Her türlü çok güzel olacaktır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Şimdi de nefis bir ıspanak yemeği hazırlıyoruz. Tencereye yeteri kadar zeytinyağını koyuyorum. Üzerine doğradığım soğanları ekliyorum. Soğanları daha çabuk kavurabilmek için de bir çay kaşığı tuz koyuyorum. Soğanların rengi dönene kadar kavuruyorum. Bu aşamada rendelediğim havucu ekliyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Yemeğinizin yağı az gelirse yağ ekleyebilirsiniz. Ben biraz daha zeytinyağı ekliyorum.
Havuçları soğanla birlikte 2-3 dakika kavurduktan sonra üzerine bir diş sarımsak ekliyorum. Sarımsağın kokusu gelmeye başlayınca da üzerine 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi topak topak oldu. Karışımı açmak için de yarım su bardağı su ekliyorum. Üzerine yarım çay bardağı yıkayıp suyunu süzdürdüğüm bulguru ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Baharatlarını ekliyorum. Tuz, karabiber ve kırmızı pul biber koyuyorum. Baharat miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Daha sonra üzerine temizleyip yıkadığım ıspanakları koyuyorum. Ispanakları azar azar ekliyorum. Karıştırıyorum. Ekleyerek bu şekilde ıspanakların sönmesini sağlıyorum ve 1 kilo ıspanağı koyuyorum. Tüm ıspanağı ilave ettikten sonra üzerine 1,5 su bardağı su ekliyorum. Karıştırıyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Ocağın büyük gözünde kısık ateşte ara ara kontrol ederek pişiriyorum. Ben 20 dakikada pişirdim. Bu süre farklılık gösterebilir. Mutlaka kontrollü olalım. Ispanak yemeğini soğuyup dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Tam kıvamında çok güzel oldu. Mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.